Herkese merhaba. Bu bölümde Horasan harcı ve Horasan sıvası yapımını işleyeceğim. Hem göletin zemininde Horasan harcına ihtiyacım var. Aynı zamanda yapacağım çeşitli uygulamalarda, fırın gibi uygulamalarda dış yüzeyin su geçirmezliğini sağlamak için sağlam bir sıvaya ihtiyacım vardı. Yaptığım araştırmalar sonucunda Horasan harcının ve Horasan sıvasının suya karşı dayanıklılığının güçlü olduğunu gördüm. Birkaç deneme yapmak istiyorum. Bugün ilk denememi yapacağım. Horasan harcı ve sıvası daha önce hiç hazırlamamıştım. Umarım güzel ve faydalı bir bölüm olur. Horasan kelimesi İran'ın doğusunda yer alan Horasan bölgesinden geliyor. Kırıldıktan sonra öğütülüp toz haline getirilen tuğla, kiremit, çömlek ve benzeri pişmiş killere Horasan deniyor. Horasan harcı ise Horasan'ın belli oranlarda kireç, su ve katkı maddelerinin eklenmesiyle elde edilen bağlayıcı ve taşıyıcı özelliği olan bir malzeme. Horasan harç ve sıvaları Roma, Bizans, Selçuklu, Osmanlı döneminde yapılarda kullanılmıştır. İstanbul'da Ayasofya, Süleymaniye Camileri, Rumeli Hisarı, Sultanahmet Külliyesi gibi tarihi yapılar dışında sarnıçlar, su kemerleri ve hamamlarda Horasan harcı kullanılmıştır. Islak zeminler için en uygun yapı malzemesidir. Hidrolik yapısından dolayı Horasan harcı suya karşı oldukça dayanıklıdır. Ayrıca deniz suyuna karşı da direnci çok yüksektir. Bu özelliğinden dolayı yüksek nemin olduğu deniz kıyısı şehirlerde özellikle Horasan harcı tercih edilmiştir. Kireç söndürme işlemini yaparken kirecin ağırlığının üç katı miktarda su eklememiz gerekiyor. Kireci söndürürken yüksek ısı meydana çıkıyor. O yüzden plastik kap kullanmamanız lazım. Kireci söndürürken suyu yavaş yavaş veriyoruz. Sönmemiş kireç suyla tepkimeye girerek çoğalıyor ve yüksek miktarda ısı açığa çıkıyor.
Söndürme işlemini açık havada yapmanızı öneririm. Kapalı alanda yapmanız sağlığınız açısından zararlı olacaktır. Kireç söndürme işlemini yaparken yavaş yavaş su verdik ve kirecin kütlesel olarak bir artış yaşamasını sağladık. En az iki hafta boyunca kireci suyun içinde söndürmemiz gerekiyor. Eğer tamamen söndürmeden işlem yaparsak uygulama yaptığımız yerde kireç kütlesel olarak artış yaşayacağından çatlamalara neden olabilir. O yüzden en az iki hafta kireci söndürmemiz gerekiyor suyun içinde. Sönmemiş kirecimizi söndürme işlemine başlayalı iki haftayı geçti. Kireci söndürme işlemine e, önem göstermelisiniz ve aceleci davranmadan kireç tamamen sönene kadar kireci söndürme işlemine devam etmeniz gerekir. Horasan harcı için pişmiş kile ihtiyacım vardı. Bizim köyde sağ olsun Salim yardımcı oldu. Buradan killeri alacağım. Sonra bunları kırıp bunlarla horasan harcında kullanacağım. Kullanmadıklarını böyle ayırmışlar. Bunlar çok işime yarayacak horasan harcında.
Horasan harcıyla sıvasında farklı boyutlarda pişmiş kil kullanılıyor. Harçta daha iri tanelere ihtiyacınız var. Fakat sıvayı yaparken daha ince tanelerle çalışmanız gerekiyor. O yüzden de hazırlamış olduğum kiremit ve tuğla kırıklarını şimdi elekten geçireceğim. İri taneli olanlarla ince taneleri birbirinden ayıracağım. Harç yapımında daha iri taneli killeri tercih ederken, sıva yaparken daha ince taneli killeri kullanmış olacağım. Şimdi kırmış olduğum parçaları elekten geçiriyorum. Horasan harcı ve horasan sıvası hazırlarken ölçü birimi olarak ağırlık kullanılıyor. Normalde bu şekilde bir ağırlık kullanarak ölçüm işlemlerimi yapıyorum. Şimdi ufak bir deneme yapacağım için burada küçük bir tartı kullanacağım. Horasan harcı hazırlarken kullanacağınız kireç miktarının üç katı oranında pişmiş kil kullanmanız gerekiyor.
Horasan sıvası hazırlarken kullanacağınız kireç miktarıyla yarı yarıya oranda e, pişmiş kil kullanarak sıvanızı hazırlayabiliyorsunuz. Ben şimdi ufak bir harç denemesi yapacağım. Öncelikle kirecimi ekliyorum. yüz yirmi gram kireç ekledim. Suyu eklerken yavaş yavaş eklemeniz gerekiyor. Çünkü birden kıvam çok sulanabiliyor. Tekrar kuru madde eklemek gerekiyor. Bu sefer kirecin ölçüsünü kaçırmak zorunda kalabiliyorsunuz. Burada bir horasan denemesi yapmıştım. Fakat düzgün kuruyamadığını düşünüyorum. Yağmur ve kara maruz kalmıştı. Şimdi burada tekrar bir deneme yapacağım.
Önce kirecimi ekliyorum. iki buçuk kilo kireç ekledim. üç katı miktarda da pişmiş kil kullanacağım. Burada harç hazırlayacağım için iri tanelerle küçük taneleri bir arada kullanacağım. iki buçuk kilo kirecimiz vardı. üç katı ekleyeceğiz. on kilo olana kadar pişmiş kil ekleyerek karışımımızı hazırlamaya devam ediyoruz. Tam on kilo oldu. Doğal yapı malzemelerini incelemeye başladıktan sonra ilk denememi kerpiç hazırlamak üzerinde yapmıştım. Kerpiç hazırlarken gerçekten çok fazla yoruldum. Özellikle harcı karıştırırken gerçekten çok fazla güç harcıyorsunuz ve tek başınıza çalışmak gerçekten zor. O yüzden teknolojiden biraz yararlanmak istedim. Tek başıma çalıştığım için ve çok fazla harç hazırlamam gerektiği için DeWalt'un FlexVolt serisi şarjlı bir kırıcı delici matkabını kullandım. Matkabın ucuna bir harç karıştırma ucu aldım ve bununla hem daha homojen hem de daha kolay bir şekilde harç hazırlayabiliyorum. Özellikle sıvaların kıvamı gerçekten puding gibi oluyor ve çok kolay işleme yapabiliyorsunuz.
Denemek için Horasan harcından ufak bir tuğla yapacağım. Şöyle ahşaptan bir tuğla kalıbım var. Islattım yapışmasın diye. Zemine birazcık kil atıyorum. Kireçle çalışırken eldiven takmanızı öneririm. Harcımı eklemeye başlıyorum. Horasan harcından hazırladığım tuğla dört gün güneşte kurudu. Belli bir sertlik oranına ulaşmış durumda. Hazırlamış olduğum örnekler üç gün boyunca güneşin altında kurudular. Önce üzerlerindeki nemi atarak kuruyorlar. Ondan sonra da havanın içindeki karbondioksitle etkileşime geçerek sertleşmeye başlıyorlar. O yüzden de ilk yaptığım örnek daha önce kurudu. Çünkü alan yüzeyi daha küçük. bir iki santim üzerinde hava alanımı azaldığı için havayla temasın az olduğu alanlarda karbondioksitle etkileşime giremediği için e, harcımız sertleşme sağlayamıyor. Daha tam kurumamış olmasına rağmen bu örneği kırdım iç yapısını inceleyebilmek için.
Bunların tamamen kuruması tabii ki biraz daha zaman alacak. Zaman içinde her geçen gün biraz daha sertleşerek suya karşı direncini biraz daha fazla kazanmış olacak. Şu an için su testi yapmak için biraz erken ama ben bir deneme yapmak istiyorum bir tanesiyle. Bakalım suda çözülecekler mi yoksa formunu koruyacak mı? Hazırlamış olduğum örneği suya bırakıyorum. Bakalım suda çözülecek mi? Bu daha önce yapmış olduğum killi topraktan bir deneme. Bu güneşte kurudu, üzerinden de aylar geçti. Belli bir sertliğe sahip fakat pişmediği için suya karşı direnci yok. Suda çözülebilir ve yeterli sertliğe ulaşmamış durumda. Kolayca kırabilirim. Gördüğünüz gibi. Eğer pişmiş olsaydı bu kili bu şekilde kıramazdık. Ve suyun içinde de kolaylıkla çözülebilir. Bunu da suya bırakıyorum. Daha suyla temas eder etmez dağılmaya başladı. Örneklerimizi suya bırakalı yaklaşık on beş dakika oldu. Horasan harcının yapısında herhangi bir değişim olmadı. Sertliğini hala koruyor ve suyun berraklığı değişmedi. Bu da herhangi bir salınım olmadığını gösteriyor. Suyumuz hala berrak bir şekilde. Pişmemiş kil on beş dakikada bayağı bir çözüldü. Kütlesinin yarısını kaybetti neredeyse ve tortular dibe çökmüş durumda. Bu testi aslında birkaç gün daha bekleyip ondan sonra yapmayı istiyordum ama uzun zamandır Horasan harcı ile ilgili çalışmalar yapıyorum ve bununla ilgili video kayıtları alıyorum. Fakat bir bölüm yayınlayamadım. Bu bölümü daha fazla uzatmak istemedim. Horasan harcı ile ilgili çalışmalarım devam edecek. Bu bölümde temel olarak Horasan harcını işlemek istedim. En basit haliyle pişmiş kil ve kireç kullanarak temel bir Horasan harcı denemesi yaptım. Birçok Horasan karışımı söz konusu. Farklı renklerde ve farklı karışımlarla hazırlanmış Horasanlar mevcut. İlerleyen bölümlerde Horasan harcı çeşitleriyle ilgili de bölümler hazırlamayı düşünüyorum. Eğer bu konulara ilgi duyuyorsanız, bu konularda daha fazla içerik üretmemi istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve yorumlarda bu konuyla ilgili düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle.